Koruma ve korunma oyununda Savaş ve Orkun rakiplerini elediler. Sıradaki karşılaşma Behçet ve Celal arasında. Behçet, hazır mısın?
Bomba gibiyim.
Celal?
Hazırım.
Startı veriyorum arkadaşlar.
Ağacın başına diyelim abi.
3, 2, 1, başla. İkisi de aynı anda top havuzundalar. İki topla bir diğer platforma çıkmaları gerekiyor. İkisi de denge tahtasındalar ve ikisi de düştü. İkisi de düştü, geri dönüyorlar. Tekrar denge tahtasına çıkmaları gerekiyor. Atıştan önceki son platforma ulaşmak için. Önce Celal atışını yapıyor. 3 ve 6. 9 puanla geri dönüyor. Toplamda 25 puanı bulması gerekiyor yarışmacılarımızın. Celal'in 16 puana ihtiyacı var. Behçet başarılı atışlarla durumu eşitleyebilir. İlk atışı 3 puan, ikinci atışı 6, toplamda 9 puanla geri dönüyor. Behçet'in denge tahtasına geri dönmesi gerekiyor. 9 ve 3 puan, 12 puan daha alıyor. Celal'in 4 puana ihtiyacı var. Behçet 16 puan daha alırsa çok kritik atışlar. Eğer isabetli atışlar yaparsa Behçet öne geçebilir. Denge tahtasından geçtiler. İkisi de son atışlarını yapıyor. İlk atış karavana, ikinci de karavana. Bu arada 6 puan alıyor Celal ve 25 puanı tamamladı. Tebrikler Celal.